Merhaba arkadaşlar. Efsaneler serisi devam ediyor. Anlatılanlara göre bir zamanlar Karadeniz'in haşin dalgalarına göğüs geren, dağların yamaçlarında sevgilisi Ali Reis'i Karadeniz'in hırçın fırtınalarının birinde kaybeden ve bu yüzden bu yamaçlardaki ormanlar arasında yaptığı sarayında yapayalnız oturan Roza yahut Razi adında güzellikte eşsiz bir kadın yaşarmış. Yalnız güzelliğiyle değil, zenginliği ve iyi kalpliliğiyle de tanınır, sevilir, sayılırmış. Kadın her gün, her gece denize açılan penceresinin önüne oturur, sevgilisini bekler, umutsuz aşkını türküleriyle dile getirir, yanık bağrını gözyaşlarıyla serinletirmiş. Zaman böyle geçip gidermiş. Bir gün ne pencereden görünür ne de sesi duyulur olmuş. Bir de gelip bakmışlar ki koca saray bomboş, kimsecik yok. Yalnız iki satır yazı var. "Hazinelerimi fakir fukaraya dağıtın, gelip ev bark kursunlar ve beni aralarında bulsunlar" diye yazıyormuş. Buraya kısa zamanda bir şehir kurulur ve adını Raziye verilir şehrin adına. Bu isim zamanla Rize olacaktır. İnanışa göre Rize'nin ardı arkası kesilmeyen yağmurları onun gözyaşları imiş. Rize'nin kemençesinde, türkülerinde onun yanık yüreğinden sesler varmış. Her güzellikte ondan bir parça arayan Rizeliler bunun için cömert, iyi kalpli ve içli insanlarmış. Bugün bile fırtınalı, sert dalgalı havaların uğultuları arasında Ali Reis'in derinden derine "Raziye, Raziye" diye seslendiği duyulabiliyormuş. Zamanla bu Raziye Rize olmuş. Evet.